Ee, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Goley'in yeni gelen yamasının e, bir anlatımını yapacağım. Ee, bu yamada arkadaşlar e, yeni özellikler geldi. E, birincisi galibiyet modu. E, galibiyet moduna e, girebiliyorsunuz. E, öncelikle e, özel, ender ve uzman e, bilet yerleri var. E, uzman bilete bin beş yüz J P ile, Ender bilete bin J P, e, özel bilete de e, beş yüz J P ile gidebiliyorsunuz. Bunlarda e, öz-, ödüller var tabi. E, özel bilette yüz goley parası, e, Ender'de efsane küme e, ve uzmanda da efsane küme. Ancak e, tabi gidiş şeyleri farklı oluyor. Maç yap dediğimizde de e, şeyimiz olmadığı için mağazaya gidin diyor, mağazadan alın, ancak e, J P ile satıldığı için alamıyoruz. E, bazı paketler arkadaşlar altına çevrildi. E, bunların başında da e, ekipman paketi e, bildiğiniz gibi J P ileydi. Hızlı T P e, otuz altınızdı. Bunlar e, çevrildi altına. E, başka yani farklı, daha farklı bir şeyler yok. E, bir de e, transferde arkadaşlar gördüğünüz gibi ender oyuncular e, en az bin G P'den satılıyordu. Artık en düşük yedi yüze satılabiliyor arkadaşlar. E, ve e, V I P, V I P sistemini e, sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi V I P bir, şuradan bir dost. V I P bir yazıyor arkadaşlar. Burada e, V I P, V I P e, dosya yükleme hatası. Geçelim bunları. E, buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi aylık V I P yazıyor. E, buradan e, hediyeleri ilk on dört Ronaldo Ender arkadaşlar. O da e, burada. on dört Ronaldo Ender. Uzman Ronaldo e, levelli olsa Ronaldo'dan iyi oluyor. Yani az önce bir karşılaştırma yaptım. Direktmen e, galibiyet moduna geçiyor otomatikman. E, aylık V I P'de arkadaşlar daha sonrasından e, yirmi bin J, e, joy para harcamanız e, lazım. V I P ikiye geçmek için elli bin, V I P üç yüz bin, e, V I P, e, V I P dört e, arkadaşlar yüz elli bin e, G P oluyor. Gördüğünüz gibi hediyeleri de iki yüz elli bin joy para harcayana süper kart veriyorlar arkadaşlar. Oyun yani e, gitgide şeye dönüşüyor artık, paraya.
Ee, daha sonra ödül aldık biz nasıl olsa. Burada toplam V I P, e, V I P burayı tam bir şey yapamadım. Çözemedim hatta. Tamamen bir şey yapamadım. Ödül listesi falan galiba burası toplam e, aylık değildi. Toplam harcadığımız e, ve V I P sisteminde harcadığımız şeyleri gösterecek galiba. on ödül no onda arkadaşlar rastgele süper kart veriyorlar. E, iki bin beş yüz goley parası. Bu gerçekten yani J P e, şeylerine, J P'yi çok harcayanlar arkadaşlar, bu gerçekten çok faydalı olabilecek bir şey. E, daha sonradan mağazaya yeni et, et, e, mağazaya yeni et, eklenen paketler oldu arkadaşlar. Bunların başında da Süper İspanya Ligi, Süper Almanya Ligi, Süper İngiltere Ligi paketleri geldi. E, bunlardan gelişmiş e, lig paketlerine göre daha fazla şey çıkıyor arkadaşlar. E, uzman, e, diğerlerinde e, özel de çıkıyordu. Burada Ender, uzman ve süper kart, e, süper seviye kart çıkma şansı yükseldi ve yeni bir eklenen pakette Mega Forvet paketi. Mega Forvet paketinde de süper çıkma olasılığı e, daha yüksek. Uzman ve süper çıkıyor. Yok. Ha, aynen. Uzman ve uzman veya süper seviye forvet içeren paket gerçekten oyun iyice paraya döndü yani. E, mesela adam kırk lira yatırdı oyuna, on tane uzmanı şey yapabiliyor ve bunlardan yararlı bir tanesi çıktıysa arkadaşlar belki süper de çıkabilir. Yani yakında böyle markette süper satışını da görebiliriz zaten. Ee, her neyse arkadaşlar, daha sonradan adam on tane uzmanı çıkarttı. Yani parayla satabilir. Yani onda rahat. Bunların bakalım birli paketleri falan var mı? Onlara bakmadım. Yok galiba. Süper varmış birli. Uzman kart, yani buradan adam alır ya çıkartır yani. Oyun gerçekten çok saçma olmuş arkadaşlar bu yamada bu paketler. Hani ya Ender çıkabilir de sadece uzmanla zaten e, bildiğiniz gibi çoğu kişinin full, yani milli takım kadrosu yapanların zaten çoğu oyuna hep para yatıranlar. Ee, daha sonra aa, pek fazla tam detayları şu anda unuttum. Galibiyet modunu anlattım. Coca-Cola'yı falan arkadaşlar. Ee, buradan V I P ödülleriniz de zaten e-postaya geliyor. Ee, şeylerde bakalım bir market fiyatlarında bakalım ne kadar pahalı ve çok gördüğünüz gibi on üç Messi'yi otuz bine satıyorlar. on üç Ribery, Mertens. Mertens'i alan olmamış kaç gündür. Ben de, bana da çıkmıştı bileden ben satmıştım. Her neyse arkadaşlar, işte böyle adam Benzema kaça koyuluyor? En düşük iki yüz yirmi dörde, normal üç yüz elli.
üç yüz. Boş ver, koymayalım şu anda, zaten satılmaz. Ben de zaten Fransa yapacağım. O yüzden üçüncü takımı açacağım arkadaşlar ben de. O yüzden Joypar eksik. Süper forvet ee, şey yapmaya çalışıyorum. Ee, yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, paketlerden birine eğer alabilecek bir duruma gelirsem bunlardan muhakkak ki şey çekeceğim zaten video. Ama bunlardan almam sanırım büyük ihtimalle. Ama bugün e, zaten Goley yarın yeni bir bakım yapar. Ondan sonra bu paketlerdeki süper çıkma olasılığını büyük ihtimalle düşürür. Yani ondan hiçbir süper, şüphem yok arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şey de yok. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.